Mü'minûn suresinin son ayetlerinden bahsedeceğim. Bu ayetlerde Rabbimiz mahşer gününde, hesap gününde insanın karşılaşacağı durumdan, surun üflenmesiyle başlayan süreçten, dönemden bahsetmekte. Estaizu billah. فَاِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ. Evet, o gün sura üflendiği zaman artık aralarında ne soy, sop, akrabalık kalır ne de birbirlerine bir şey sorarlar. Yani kıyametin kopması için sura üflendiğinde artık insanlar akrabalık bağlarını unutacaklar. Artık birbirini arar sorar olmayacaklar. Abese suresinde Allah'ın buyurduğu gibi يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ, o gün kimse kardeşinden kaçacaktır. Ve ummihi ve ebih, anasından babasından kaçacaktır. Ve sahibetihi ve benih, eşinden, evladından, çocuklarından kaçacaktır. Niçin? لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. Çünkü o gün herkesin başından aşkın işi vardır. Herkes kendi derdine düşmüş bir vaziyettedir buyuruyor Rabbimiz. Demek ki o gün bu dünyada canım dediklerimiz, ciğerim dediklerimiz birbirlerini arayıp sormayacaklar. Herkes kendi derdine ve telaşına düşmüş olacaktır. Ve Rabbimiz buyuruyor ki فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ, kimin o gün tartıları ağır gelirse فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ, İşte kurtulanlar onlardır. Mizanda, terazide kimin sevabı ağır gelirse kurtulanlar onlardır. Allah bizi inşallah onlardan eylesin. Fakat وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ, dünyada kimin tartısı hafif gelirse, sevabı az, iyiliği az, ibadeti az bir vaziyetteyse, işte onlar فَاُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ, onlar kendilerini zarara uğratan kimselerdir. Onlar kaybetmişlerdir. Evet, bugün bu dünyada yaptığımız şu secdeleri, tuttuğumuz şu oruçları, şu Ramazan'da verdiğimiz infakları, Allah'ın rızasına uygun her işi, her davranışı o gün en ufak zerresine kadar arayacağız. Yok mu daha bakacağız böyle etrafıma? Bir namaz yok mu beni kurtaracak bir secde? Bir insana yaptığım bir iyilik, bir komşuya yaptığım iyilik, bir mazlumun mağdurun elinde tuta tuttuğum günler yok mu diye adeta arayacağız. Nerede en ufak bir iyiliğimizin, kulluğumuzun olduğunu soruşturmaya, bulmaya çabalayacağız. İşte o gün mizanda وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ, kimin tartısı ağır gelirse onlar kaybetmiştir. فَاُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ, onlar zarara uğramışlardır.
Fî cehenneme halidun. Eğer inkar ettilerse de onlar cehennemde de ebediyen çıkmamak üzere kalacaklardır. O yüzden iman en büyük imkan, iman en büyük nimettir. Telfehu vucuhahumun nar. Ve ateş alevler onların yüzlerini vuracak, yüzlerini yalayacak. Yüzlerine temas ettiğinde ve hum fîhâ kâlihûn, etleri büzüşüp adeta pişmiş kelle gibi dişleri sırıtır vaziyette kalacaklardır. Hani et ile ateş buluştuğunda nasıl ki büzüşür, nasıl ki çekilir, buna benzer bir tavır onlarda görülecek. Yani dişler sırıtık bir vaziyette kalacak. Rabbim o gün bizleri o dehşetten muhafaza eylesin inşallah. Ve Allah onlara şöyle buyuracak. Elem tekun âyâti tutla aleykum. Size ayetlerim okunuyordu da fekuntum biha tukezzibun. Siz onları yalanlıyordunuz değil mi ya? Allah'ın ayetleri size okunuyordu, size hatırlatılıyordu. Fakat siz yokmuş gibi davranıyordunuz, iman etmiyordunuz. O ayetlere imanın gereğini yapmıyordunuz. O zaman o kendilerini zarara uğratanlar, dünyada yaptığı iyiliği, kulluğu az geldiği için, isyanı, inkarı, fıskı, fücuru, kötülüğü çok geldiği için zarar edenler diyecekler ki kâlu Rabbena galebet aleyna şikvetuna. Rabbimiz bedbahtlığımız bize galip geldi. Rabbimiz azgınlığımız bize galip geldi. Talihimiz, suçu talihlerine atacaklar. Yani biz kötü sonucun sorumluluğunu şans ve kısmete, talihe yoracaklar. Talihsizliğimiz, bedbahtsızlığımız ve azgınlığımız bize galip geldi. وَكُنَّا قَوْمًا ضَالِّينَ. Ve biz sapıtanlar, yoldan çıkanlar, şaşıranlardan olduk. Ve şöyle bakın yalvaracaklar. Diyecekler ki Rabbena ahricna minha. Rabbimiz bizi buradan çıkar. Fe in uduna. Eğer biz tekrar geri dönersek, inkara, isyana geri dönersek fe inna zalimun. İşte gerçekten o zaman biz muhakkak ki zalimlerdeniz diyecekler. Rabbim ne olur bize son bir şans ver diyecek. Bizi buradan çıkar. Rabbena ahricna minha fe in udna fe inne zalimun. Eğer biz gerçekten bir daha yanlışa dönersek o zaman biz zalim, kötü kimseleriz. Ama Allah bunlara şöyle diyecek. قَالَ اخْسَئُوا ف۪يهَا وَلَا تُكَلِّمُونَ. Yıkılın, sinin orada, alçaldıkça alçalın, وَلَا تُكَلِّمُونَ ve benimle konuşmayın, bana konuşmayın. Çünkü اِنَّهُ كَانَ فَر۪يقٌ مِنْ عِبَادِي. Benim bir takım, bir kısım kullarım vardı. Hayattayken Allah'a iman etmiş, ahiretten beklentisi olduğu için kendini ona göre ayarlamış. El alem ne der değil, Allah ne der duygusuyla hareket etmiş. İnsanları değil, Allah'ı razı etmenin, nefsini değil, Rabbini memnun etmenin peşinde koşan insanlar vardı. İşte o insanlar Diyorlardı ki يَقُولُونَ رَبَّنَا آمَنَّا, Rabbimiz sana iman ettik. فَاغْفِرْ لَنَا, sen bizi bağışla. وَارْحَمْنَا, sen bize acı. Böyle diyorlardı. Onlar dünyadayken böyle diyorlardı. Ahiretteyken ya Rabbi bizi bağışla değil, bu dünyadayken diyeceğiz. Bunlar böyle demelerine rağmen siz onları şöyle e, alay konusu edinmiştiniz. فَاتَّخَذْتُمُوهُمْ سِخْرِيًّا, onlarla alay etmiştiniz. Hatta en hatta ensekum zikri, ve onlarla alay etmeniz, onlarla uğraşmanız sizlere beni anmayı unutturdu. Sizlere Allah'ın zikrini, ayetlerini unutturdu. Ve kuntum minhum tedhakun, ve siz dünyadayken de onlara gülüyordunuz. İşte o güldüğünüz, alay ettiğiniz, kafa bulduğunuz insanlar var ya, inni cezeytuhumul yevme bima sabaru, ben onların sabretmelerine karşılık onları mükafatlandıracağım diyecek Allah. Dünyada sabrettiler, oruç tuttular, Allah onları mükafatlandıracağım diyor. Sabrettiler, namaz kıldılar, sabrettiler, günaha girmediler, sabrettiler, insanlara kötülük etmediler. İnni cezeytuhumul yevme bima sabaru. İşte bugün onları mükafatlandıracağım. Ennehum humul faizun. İşte gerçekten kurtuluşa erenler onlardır, kurtulanlar onlardır, kazananlar onlardır. Allah bizi o gün kazananlardan eylesin. Rabbimiz hata ve kusurlarımızı affeylesin. Dünyadayken Rabbine yönelik, yönelip dua eden, kulluk eden, bağışlanma dileyen kullarından eylesin inşallah. Rabbimiz mahşer günü pişman olan, mizanda, terazide sevabı az gelenlerden eylemesin. Rabbimiz dünyada da ahirette de razı olacağımız bir sonucu bizlere nasip eylesin. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El-Fatiha.